Merhabalar, bugün sizlere Hovergym marka Taktik Trekking pantolonumuzdan bahsedeceğim. Pantolonumuz yeni bir pantolon arkadaşlar. Ekstra özelliklerle donatılmış bir pantolon. Belinde Hovergym etiketli bir lastik var. Ekstra belinizi rahat tutacak bir lastik bu. Bunun yanı sıra birinci sınıf YKK fermuar kullanılmış pantolonumuzda uzun yıllar fermuar hiçbir şekilde bozulmaz. Yine cırtları birinci kalite, cepteki bulunan cırtlar defalarca açmaya kapatmaya dayanıklı. Uzun yıllar giyebileceğiniz bir pantolon arkadaşlar. Bunun yanı sıra pantolonumuzun kumaşı %80 polyester, %20 likradan oluşuyor. Çift yön likra var pantolonumuzda. Şöyle gösterdiğim gibi. Pantolonumuzun en önemli özelliği renk atmaması. Defalarca yıkamanıza rağmen pantolonumuz renk atmıyor. Su iticilik var pantolonda. Aynı zamanda çabuk kuruma özelliği var. Ütü de gerektirmiyor. Yıkadıktan sonra sadece kurutmanız yeterli. Kalıp ve tasarım olarak gerçekten çok rahat bir pantolon. Giydiğinizde iyi ki almışım diyeceğiniz bir pantolon. Özellikle A kesiminin parçalı bir kesiminin olması, slim fit kalıp tasarımı, çift iğne dikişleri, ekstra güçlendirilmiş puntarez dikişleri, pantolonunuza katılan ekstra ekstra özellikler. Pantolonunuzu gayet severek kullanabileceğiniz bir pantolon olarak düşünün ve bu pantolonun başka renkleri de gelecek. Hovergym markasıyla başka ürünlerimiz de gelecek. Profesyonel dizayn, dinamik tasarımla daha yeni ürünlerimiz sizlerle olacak. Hovergym markasını sizlere tavsiye ediyoruz. Bir kere aldıktan sonra vazgeçemeyeceksiniz.